Bölünmenize izin vermeyeceğim.
Leona çok kötüsün ya.
Hedefi göster. Yokluk içinde büyüdü. Sözle yok olan. Karşında buz doğan var. Kabilelerimizin bir olduğu gün dünya sarsıldı.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Öldü.
Allah'ım ya.
Olsun be abi, dert etme.
Elinden gelen bu mu? Seni öldürmek çok kolay oldu. Hızlı hareket eder ve iyi konum alırsan
Ya bu Master gerçekten sakat ya.
Ne oluyor lan? Neye gidiyor bu?
amacımdan asla gerçek buzla karşılaş.
İyi abi, Master oynuyor. Adamın günahını aldık. Demek ki sinirlendim. O değil de yani kendimi övmek gibi olmasın abi. A D C'de bayağı geliştim ya. O kite'ım mite'ım.
Ne de ya? Dinleyemedim de.
A D C'de bayağı geliştim diyorum.
Gelişmişsindir be abi. Bak ben, ben o kadar az A D C oynuyorum, ben de geliştim.
İyi Master, git kendini al hadi. Ya işte insan tek bir lane'de oyna, oynayınca bayağı iyi oluyor ya.
Tabii ki de abi. Ben jungle'da öyle geliştim. Fazla hareket hızı veriyor. Snowball'a bağlayacaksan aşırı güzel bir item o yüzden. Ne item diyorum.
Bu niye şey kasıyor ya? Mutlak sömürü kasıyor. Arkadaş birazcık mal sanırım.
Mutlak sömürü.
Ee şey.
Tek atış yeter.
Vadi Yaran.
Ha.
Bugün halkımızın kaderi pamuk ipliğine.
Abi kim ne derse desin, kim ne söylerse söyle.
Ya gol ele de geç. Yapacak bir şey yok. Master'ın K D'si kötü dedin, adam güzel oynamaya başladı. <laughs>
Seni bir Freljordlu olarak selamlıyorum. Bir buzdoğanla dövüştüm. Ölmekten başka ne bekliyordun ki?
Oy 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 oy. Kai'Sa'ya var ya dünyanın hasarını vurdum. Geriye git bak güzel kardeşim, o birazdan gelecek.
Vurursun be abi.
Halkımın toplanacağı bir ulus düşlüyorum.
Hadi Kai'Sa bir vuruş.
Abim Sylas sana geliyor olabilir. Talon geliyor olabilir. Bilmiyorum. Birisi geliyordur ama sana. Benim düşüncemle.
Allah geleceği varsa göreceği de var her türlü.
Kardeşiz, kandaşız.
Oo, atalı sözler.
Hiç sorun yok. Hiç hiç hiç. Şu an herkes
Artık daha terbiyeliyiz. Geğirmiyoruz öyle diye.
İlahlar ve ruhlar bize yol gösterir.
Master bekle.
Ama hayatımız bize aittir.
Hadi be gülüm azıcık açıl ya. Ha? Sohbet muhabbet eğlenelim be. Çayını içelim. Ay drop girdi.
Nefes aldırmıyorum.
Lütfen şunu yapma ama. O kadar eğleniyorum. Heh, şöyle dropçuklar atma bana. Dropçuk değil de şunu.
İşte buzdoğanın öfkesi.
Ananı sikim çok hızlı.
Ölmüyor ya. Ya oğlum bu nasıl bir hero? <laughs> Adam ölmeyen Alistar yapmışlar ya. Yemin ediyorum bak sana kesene kadar canım gevredi ya.
Bile dolaşmayacak. Onlara buzdağının gücünü göstereceğim. Ölüm yağdır. Yolu göster. Gerçek buzdan yapılma yayım ve yüreğim bana yeter.
Abi dive girer.
Kendi kaderimizi kendimiz çizeriz.
Abi Talon'un şunları yok.
Oo çık çık çık. Karşı T P geldi. Karşı T P geldi. Çık. Abi çık.
Bir şey var mı diye hatırlamak için her şey var sanırım. Abi gir gir gir. Kese, kesemezsiniz, şey gelmiş. Hiç korkmam senden.
Avarosan'ın
Alırdınız ya belki. Bilmiyorum. O kadar kasmışsınız.
Freljord'u birleştireceğim.
Sylas Leon'un ultisini <laughs> çalmış. Sapık herif. Gelmiş kafama adam ultisini atıyor.
Gözünün önünde çalmıştır büyük ihtimal.
Yay beni! Çak.
Yok abi yok. Yine sersem.
En nerflediler onu hani. Büyüye karşı artık bir işe yaramıyor. Hani büyü vuran şampiyonlar şey yapıyor. Büyü mü, hani yüzde otuz damage'i kırıyor diyor, kırmıyor.
Bakalım ne kadar yaklaşabilirim.
Gir abi gir.
Ya gir şuna, acıma ya. Oo, ben neden bu kadar damage yiyorum ya? Oha, bu Sylas'a ne yaptınız? Üf.
Gir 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 gir. Dön dön dön. Dön abi. Ya Master bak gerçekten şu yampiri alman deli ediyor beni ya. İşte bu easy. Bir de bunun üstüne şey aldık mı fani hatırat abi? Tamam.
Ben alacağım da.
En iyi sonucu uzaktan alırım. Ve masumiyeti katleden bir yılan. Acıdan başka bir şey getirmeyen bir hile.
Evet Akali, evet. Helal olsun sana.
Abi el sonra bir şeyimiz yok mu ya? Bir el daha girip aram yapmamız.
Barış
Ne?
Şu an aşırı bir, canım aşırı fazla bir aram çekti de bir el daha girelim, aram girelim sonra.
karanlığı.
Olur.
Şimdi bir üç win streak tamamlayalım, benim içim gönlüm iyice bir mutluluk da şey alsın. Taşsın da olsun, sen ölmeyeceksin bu arada, korkma hiç. Bu kadar damage yok ama. Eline, koluna, bacağına, dalağına, böbreğine bu ar- neyse yeter bu kadar.
Mezarlarına işaret koy. Anca böyle anılırlar.
Sağlık işte.
La yok bana gelmiş yürüyor.
Buz acı değil.
Diyorum ki hani birisi bana vuruyor.
Buz teslim.
Canım az oluyor ama ne oluyor?
Gıdıklıyor böyle.
Karanlığı aldım.
Biliyorum o psikolojiyi. Vurur abi, neden vurmasın? Çok güçlüsün şu an.
Freljord'a yaraşır bir dövüş.
Adamlar bizim skorumuzun tam tersi bu arada. otuz iki yirmi üç. Aa helal. Çok iyi tuttu o. Aha sen ölme. Tık. Helal abim. Onu öldürdün. Güzel.
Ya Alistar, benim anlamadığım şöyle bir durum var hani. Kesebilecek misin ya? Ya kes. İşte o iyi olmadı.
Hadi abi gir. Senin için girdim. Oha.
Anam atamadım.
Sylas bana fokusluyor ya her zaman, bu kötü bir şey. Sen neredesin? Çok güzel pozisyonda. Sen ölmezsin lan. Sylas'a dönmen lazım ama. Sylas seni yok eder oradan. Onu öldürsün.
Kimse okumdan
Ma, ma. Öldür abim ona. Onu da öldür. Onu da öldür. Yaşatma onu. Eline sağlık. Hadi it oraya şimdi.
Oy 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 oy. Elim yandı elim. <laughs> Elimi üfleyeyim biraz, elim yandı. <laughs>
Sıva. Bebekler senden daha iyi.
Ama hakikaten iyi hasar vuruyorum ya. Bayağı ebedisiz yani bu.
Çabuk hemen.
Kardeşim Sylas geliyor.
Olduğu yere değil, olacağı yere.
Ha, totem varsa bilmem. Oo, çok güzel burst.
Tut. Hadi yine iyisiniz. Hadi hadi.
Abi böyle eşimiz.
Evet. Garen nasıl kaçıyor? Aman Allah'ım.
Hadi hadi go bitir ya niye?
Bitir ya bitir. Ben uğraşamam, bitir.
Kabileler de bize katılacak.
Allah
Ah çok güzel.
Avarosa bunu istiyor.
Bu maçta kaybederiz diye düşünüyordum bir an.
az.
Direkt şuna gir ya.
Neden?
Şuna gir direkt gir.
Bek. Azıcık artistlenmem lazım. Kendimi görmüyorum ben. Sen halletmişsin.
Bütün bu
Kaldır diyor.
Abi bu adam bu adam dünya kadar hasarı nasıl tanklayabiliyor ya? Gerçekten benim kafam almıyor. Bak samimi söylüyorum sana, kafam almıyor.
O...
Bu bence LoL'ün en bozuk çarlarından birisi Alistar abi. Kim ne söylerse söylesin. Dünya kadar hasar da tanklamazsın be kardeşim.
daha iyisini yapmak.
Tamam işte abi, ondan şey yapmayacaksın ya.
Ben öldüm bak, ben ölmemem lazım.
Yok ölmez. Ben varım. Hayırdır onlar.
G G.
Güzel taşıdım.
A C D C.
<laughs>
Bu arada Leon'a ekliyorum. Leona ile bayağı iyi anlaştık. Güzel oynuyor.
Güzel güzel.